Bozkır'dan yola çıkacağım. Kısmet olursa Çay, Afyon Çay'da şarja gireceğim. Arabanın bana verdiği değer %29'da oraya gireceğimi söylüyor. Şu an %89 şarjım var. Evden doldurdum. Bakalım oraya yüzde kaçla varacağız. Değerleri, bilgileri sizlere paylaşacağım. Şu an mezar ziyaretindeydik. Mezar ziyaretimizi yaptık ve yola çıkacağız. Afyon Çay'dan kısmet olursa oradan da ya Bozüyük ya da Pamukova tarafında tekrardan şarja takıp İstanbul'a geçiş yapacağım. Kaç saat sürecek ve kaç kilometre gidip ortalama tüketimimi sizlere bildireceğim arkadaşlar. Şuradan güncel sürüşümüzü sıfırladık. Şimdi öbür şarjı geçtik ve normal seyahatimi de sıfırlayayım. Evet, bunu da sıfırladım. Gördüğünüz gibi bu da sıfırlandı. Şimdi güncel sürüşümle beraber kaç kW enerji harcayacağımızı, ne kadar tüketim yapacağımızı sizlere anlatacağım arkadaşlar. Şu an hava sıcaklığı yaklaşık 12 derece gösteriyor. 5 Nisan 2025 saat 4.30 civarı yolculuğumuza başlıyorum. Evet arkadaşlar, burası köyümüz. Şurası mezarlık. Şuradan gördüğünüz gibi Nisan ayı 2025. Dereköy diye geçiyor burası. Bozkır, Dereköy, Konya. Torosların Konya'ya bakan kısmındayız arkadaşlar. Şu karşıda bayrak gördüğünüz yerin arkası Toroslar, yaylalar. Burası da arkadaşlar bizim köyün bağlarının olduğu yerdir. Bu Coşkun Oluk olarak adlandırılan çeşme. Şu karşıdaki alanlar hep bağlıktır. Bağ, bahçe yani. Gördüğünüz alanda sağ tarafta şu alanda bizim top sahası dediğimiz alan. Buradan şehrin merkezine doğru yol alıyoruz.
Beyşehir'e geldik arkadaşlar. Tüketimimiz şu anda bu. Burası Doğanhisar'a döndüğümüz yol arkadaşlar. Tali yol burası. Bir 50-60 kilometrelik bir mesafe. Gidiş geliş. Buradan Beyşehir Gölü'nün manzarasını seyredebiliyorsunuz. Yüksek bir rakımda. Şu gördüğünüz karşı taraf komple Beyşehir Gölü arkadaşlar. Burada durmamın sebebi sis ve yağmurun burada çok olmasından dolayı sıcaklık değerinin bayağı düşmesi. Bayağı bir tırmanıyoruz. Burada tüketimimiz bayağı bayağı bir arttı. Öyle göstermek istedim sizlere. Burası da Kayabeli geçidi. En yüksek olan rakım. Böyle geldik bakalım. EST ile çekeceğiz. Makine bu. Bakalım. Kaçta geldik? Buraya. Bununla geldik. Navigasyonumuz da bu. %15'te geldik. Klimamız da açıktı devamlı. Bu şekilde. Bakalım. Arkadaşlar Afyon'a geldik. Buradayız. Şarj. Arkadaşlar. Karşıda var. Elimde çayımız da var. Şöyle göstereyim. Çayımızı aldık. Şimdi %80 yapıp Bozüyük yola çıkacağız arkadaşlar. Bozüyük'e kadar bizi götüreceğine inanıyorum bu şarjın. Bakalım. Bozüyük'e geldik. Burada Astor şarj aletinden aracı şarja başladım. Şimdi şarj ediyoruz. Burada Köfteci Yusuf var. Benzinci var. Astor'un 4 tane şarj aleti var burada. 300 kW'lık. Burada da şu karşı tarafta da ZES var. ZES'in bayağı bir makinesi var orada. Yani burada Astor'da yer bulamazsanız ZES'te şarj edebilirsiniz orada. Şimdi Sakarya Adapazarı gişelerine geliyorum arkadaşlar. Bozüyük'ten aracı %90'la şarj edip yola koyulduk. %90'la büyük ihtimalle başladığım şarja %20 gibi, %25 gibi Bakırköy'de bitireceğimi düşünüyorum. Bakalım.
Arkadaşlar şimdi Boğaz Köprüsü'ne giriyoruz. Saat 2. 15-20 dakikaya kadar Bakırköy'e varmış olacağım. Orada sizlere tüketim değerlerini ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar ilk başta size Bozüyük'ten Bakırköy'e kadar olan tüketim değerlerini ve maliyeti anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz Astor'dan almıştım ben burada şarjı. Astor'daki birim maliyeti kilowatt başına 9 TL arkadaşlar. Oradan buraya kadar olan mesafe 280 kilometre ve 280 kilometrede de 21.7 kilowatt 100 kilometrede harcadığım enerji tüketimi arkadaşlar. Buradan hesapla yola çıktığımızda 280 kilometrelik yolda benim maliyetim 546 TL tutmuş arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar yolculuğumuzun tüm masrafları ve tüketim değerleriyle beraber bana olan maliyeti. Konya Bozkır'dan yola çıktık arkadaşlar. Yola çıkmadan önce %90'a kadar şarjımı evde yapmıştım. Buranın maliyeti 3 liradan kilowatt başı 240 TL gibi bir maliyete çıkıyor. Afyon Çay'da aldığım şarj maliyeti de arkadaşlar 583 TL. Bozüyük'ten aldığım Astor şarjdan da maliyetimiz arkadaşlar 611 TL tuttu. Varış noktasına geldiğimde de %20'lik bir şarjımız kalmıştı. Bu %20'lik şarj da 17 kW'lara denk geliyor arkadaşlar. Bu 17 kW'lık enerji de arkadaşlar en son Astor'dan aldığım için 9 TL'den hesap ediyorum. O da 150 TL'lik bir bataryada enerjimiz olduğunu gösteriyor. Verdiğim ücretleri toplayıp ve 150 TL'lik olan bataryadaki enerjiyi düşürdüğüm zaman 1280 TL gibi bir enerji tüketimi yapmışım arkadaşlar. Buradan yola çıkarak geldiğim mesafede 733 kilometreydi. 1280 TL masraf yaptıktan sonra 733 kilometreye böldüğümde ortalama 1.75 kuruşluk bir kilometrede enerji harcamışız arkadaşlar. TOGG T10X uzun menzil aracımla 733 kilometrelik yolda arkadaşlar iki defa aracı şarj ettim. Ve bu yolculuğun bana maliyeti 1280 TL oldu arkadaşlar.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum sizlere.